Denizli'nin Güney ilçesinde sabah saatlerinde Büyük Menderes Nehri'ne uçmuş vaziyette görülen otomobilin çevresinde yapılan aramalarda biri kadın iki kişinin cansız bedenlerine ulaşıldı. Olay Denizli'nin Güney ilçesine bağlı Ertuğrul Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre mahallede ikamet eden 62 yaşındaki Kazım Demirli tarlasını sulamak için otomobiliyle evinden ayrıldı. Kazım Demirli'ye ait otomobili Güney Şelalesi'ne yakın bir noktada Büyük Menderes Nehri'ne uçmuş vaziyette gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine ihbar etti. Büyük Menderes Nehri'ne uçan otomobil vinç yardımıyla bulunduğu bölgeden çıkartılırken içerisinde kimseye rastlanılamadı. Denizli İl Jandarma Komutanlığı, AFAD ve Denizli Büyükşehir Belediyesi tarafından nehir yatağında başlatılan aramalarda aracın bulunduğu bölgenin biraz uzağında Kazım Demirli'nin cansız bedenine ulaşıldı. Tedbir amacıyla çalışmalarını sürdüren ekipler yaklaşık yarım saat sonrasında ise henüz kimliği belirlenemeyen bir kadın cesedini tespit etti. Nehirden çıkartılan cenazeler otopsi yapılmak üzere adli tıp morguna kaldırıldı. Kazım Demirli'nin kullandığı otomobilin kontrolden çıkıp şarampole düştükten sonra Büyük Menderes Nehri'ne uçmuş olabileceği iddia edildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.